Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elimde gördüğünüz gibi makrome düğüm teknikleriyle oluşturulmuş olan ve riv düğüm teknikleriyle oluşturulmuş olan bu bilekliğin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum sizlere. Tek renk ile çalışılmış güzel bir model. Bilekliğimizin yapımı için 1 milim kalınlığında mumlu iplik, çakmak, makas ve de mezura ihtiyacımız var. Şimdi mumlu ipliğimizden 110 santim ölçüsünde 4 adet iplik ve de 70 santim ölçüsünde 2 adet ipliğimi kesip hazırlıyorum. 110 santim 4 adet ipliğim ve de 70 santim ölçüsünde 2 adet ipliğimi kesiyorum. Evet, 70 santim ölçüsünde 2 adet ve de 1 metre 110 santim ölçüsünde 4 adet ipliğimi kesip hazırladım. Şimdi bunların uçlarını birleştiriyorum. Ve de 10 santimden sonra rahat çalışabilmek için uç kısmına bir düğüm atıyorum. Çalışmayı yapacağım yere ipliklerimi iğneliyorum. Arkadaşlar ben bir örtünün üzerine iğneleyip yapacağım. Siz bir kırlentin, bir kanepenin kenarına da bu ipliklerinizi iğneleyip rahatça çalışabilirsiniz. 70 santimlik olan ipliklerim sağ kenarda, 110 santim ölçüsündeki ipliklerim de solda duruyor. Gördüğünüz gibi şimdi makrome düğüm tekniklerime başlıyorum. En baştaki ipliğimi sol elimde gergin bir şekilde tutuyorum ve sırasıyla bütün ipliklerim ile bu ipliğimin üzerine her ipliğe ikişer adet düğüm atıyorum. Gergin bir şekilde tutuyorum ve sırasıyla ipliklerimi elime alıyorum. Bakın, diğer ipliği elime aldım, sağ elime aldım ve şu şekilde alttan bir halka oluşturdum. Bu oluşturduğum halkanın içerisinden ipliğimi çıkarıyorum. Çıkarttıktan sonra ipliğimi yukarıya kadar çekiştiriyorum. Sol elimdeki ipliğimi gergin bir şekilde tutuyorum gördüğünüz gibi ve aynı ipliğimle tekrar bir düğüm oluşturuyorum.
Yukarıya kadar çektim. Bu ipliğimi bıraktım. Sırasıyla dediğim gibi bu ipliklerimi elime alıp düğümleme işlemini uyguluyorum. Burada dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlar, bu gergin olan ipliğimi hangi tarafa doğru çekersem düğümlemelerim o yöne doğru şekil alacak. Ben bu ipliğimi vere bir şekilde tutup düğümleme işlemlerimi gerçekleştireceğim. Sırasıyla dediğim gibi ipliklerimi elime alıyorum. Ve halkanın içerisinden ipliğimi çıkarıp yukarıya kadar, diğer düğümün olduğu yere kadar ipliğimi çekip sıkıştırdım. Tekrar bir tane daha aynı ipliğim ile ikinci ipliğimi de düğümledim. Kenarda bekletiyorum. Diğer ipliğimi elime aldım. Bakın alttan bir halka oluşturdum ve bu halkanın içerisinden ipliğimi çıkarıyorum. Dördüncü ipliğim ve son beşinci ipliğim. Bakın ben vere bir şekilde tuttum ipliğimi ve vere bir görüntü oluştu. 5 ipliğimle bu sabit olan ipliğin üzerinden ikişer adet düğümlemelerimi tamamladım. Şimdi şu kenardaki ipliklerimin sabit olan ipliğimi bu sefer sağ elime alıyorum ve hemen yanındaki ipliğimle tekrar sarmaya devam ediyorum. Bakın ipliğimi bu sefer sağ elime aldım dediğim gibi halkayı, yani yapmış olduğum sarma yönünü değiştiriyorum. Halkayı alttan aldım ve üstten çıkarıyorum. Şöyle bir iğneyden sabitleyebilirim.
Şimdi arkadaşlar bu iki ipliğim burada beklerken ben bu yandaki 4 ipliğimle sarmaya devam edeceğim. Gene en baştaki bu 4 ipliğin ilk ilmeğini aldım, ilk ipliğini aldım. Sırasıyla bu 3 ipliğim ile sarmalarıma devam edeceğim. Bakın bu sefer yönüm değişti dediğim gibi. Alttan alıyorum, içeriden çıkarıyorum. Ve yukarıdaki sarmanın yanına kadar çekiştirip sıkıştırıyorum. Sarmış olduğum sarmalarım bakın yan yana gelecek şekilde yukarıya kadar çekiştirip sıkıştırıyorum. Bu ipliklerimin üzerine de bir sıra daha verip sarma sardım. Şimdi tekrar bu içeriye yapmış olduğum sarmanın aynısını tekrar sarıyorum. İkinci sıramı yaptım. Bir sıra daha yapıyorum. Bakın arkadaşlar sarmalarımı 3 sıra olacak şekilde bu 4 ipliğim ile sağa yönük olarak sarmalarımı sardım. Şimdi yön değiştirip aşağı doğru kaydıracağım.
Yine bu iki ipliğim kenarda bekliyor. Ve sadece şu 4 ipliğim ile sarmaya devam edeceğim. En dıştaki ipliğimi, kenardaki en dıştaki ipliğimi sol elime alıyorum. Her ipliğim ile ikişer kere ipliğimin üzerinden sarıyorum. Ve yukarıya kadar da çekiştiriyorum. Sola dönük olarak da 1, 2, 3 sıra sarmamı yaptım. Sarmayı yaptıktan sonra 3 sıra sola dönük olarak sarmamı yaptıktan sonra burada bekliyor ipliklerim ve bu üst kısımdan gelen ipliklerim ile sarmalarımı birleştiriyorum. Burada bekleyen ipliğim vardı. Sağ elime aldım ve diğer sırasıyla bütün ipliklerimle sarmaya devam ediyorum. Bu aradaki boşluğu bakın böyle sıkıştırıyorum. Bakın modelim ortaya çıktı. Güzel bir model. Yaprak havasında güzel bir model. Verev sarma düğüm teknikleriyle oluşturulmuş olan güzel bir bileklik modeli. Tekrar şu kısmı bir iğneyle tutturuyorum. Bakın. Bütün ipliklerimle sarmamı sardım. Tekrar kenardaki sabit olan ipliğimi elime aldım ve sırasıyla bu ipliklerim ile verev bir sarma, yani başta yapmış olduğum işlemi uygulayacağım. Buraya da bir iğne takıyorum. Bu sefer ipliğimi sağ elime aldım ve tekrar sarmalarıma devam ediyorum.
Bakın bu yukarıda yapmış olduğum işlemlerimi tekrar edeceğim. 2 ipliğim kenarda bekliyor ve 4 ipliğim ile 3 sıradan oluşan verev sarmalarımı yapıyorum.
Arkadaşlar bu şekilde örgüme devam ediyorum. Bilekliğimin bitmiş ölçüsü 18 santim olacak. Ben modelimi 16 santim olana kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Güzel bir model oldu. Bakın bilekliğim baştan itibaren 16 santim olacak şekilde örüldü. Şimdi uç kısımlarını kapatıp temizleyeceğim. Kalan ipliklerim. Ortadaki en alttaki iki ipliğimi bırakıyorum. Ve diğer 4 ipliğimi kesiyorum. 1-2 milimden kesip uçlarını yakarak temizliyorum. Kalan bu iki ipliği de iki parmağımın arasında aynı yöne doğru çevirip bükeceğim.
Uç kısmına düğüm atacağım. Şöyle bir 7 santimlik kısmın ucuna düğümümü atıyorum. Bakın ipliğim kendi etrafında bükülmüş oldu. Ucunu da kesiyorum. Bu kenara da aynısını uygulayacağım. Şimdi bilekliğimin genişliğini ayarlayabileceğim kare düğüm tekniğiyle bu iki parçayı birbirine birleştireceğim. Yine aynı ipliğimizden 30 santim ölçüsünde iplik alıyorum. 30 santim ölçüsünde ipliğimi kestim. İkiye katladım ve orta noktasını bulup bu iki ipliğin altından geçirdim. Kare düğüm tekniğini uygulayacağım. İpliğimin sol taraftaki ipliğimi halka şekline getirdim. Sağdakini soldaki ipliğin altından ve de alt kısımdan halkanın içerisinden çıkarıp düğümlüyorum. Şimdi aynı işlemi sağ taraftan yapacağım. Bakın böylelikle bir düğüm atmış oldum. Devam ediyorum.
Bilekliğimi tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece güzel bir bilekliğim. Makromede ve rev sarma düğüm teknikleriyle oluşturulmuş bir bileklik. Rahatlıkla kendi başınıza da bilekliğinizi takabilirsiniz. Bakın bu kısımdan, asansörlü kısımdan istediğim şekilde ayarlıyorum. Kapatırken bir ucunu tutup diğer taraftan çekiştiriyorum. Arkadaşlar bugün sizlere bu bilekliğimizin yapımını gösterip paylaştım. Çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkıda bulunabilirsiniz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.